Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için herkesin büyük bir sabırsızlıkla beklediği Sen Çal Kapımı dizisinin 32. bölüm reytinglerinin açıklamasını getirdik. İşte arkadaşlar, reytinglerimiz açıklandı. Maalesef geçen haftaya oranda reytinglerimizde düşüş yaşanıyor. Dizimiz bu haftada 12. yerde yerleşti. Bakalım gelecek bölümlerde nasıl olacak? Dizimizin izlenmesi en çok internet üzerinden oluyor arkadaşlar. Bunun için de reytinglerde düşüş yaşanıyor. İnternetten, sosyal medyadan en çok desteklenen dizi Sen Çal Kapımı dizisi. Fakat hiç kimse Fox TV ekranlarından izlemiyor diyebiliriz. Çünkü reytingler gitgide düşüyor. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videoları görmek istiyorsanız bizi izlemede kalın.